Size tekrardan merhaba arkadaşlar. Oyunların Prosu kanalından ben Ahmet. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yine yanımda bir dolandırıcı var. Bu planlı değil arkadaşlar, gerçek. Bakın arkadaşlar, mesajları görüyor musunuz? Hayır, adam YouTuber'mış. Bakın burada video çekeceğim diyor. Yani o yüzden. Efektlerini ve müziği kapatayım. Evet arkadaşlar, dolandırıcı. Gördüğünüz gibi. Ben bir kez yaptım ama videoyu sildim. Tamam. Bir dakika, ben buna şimdi şey yazsam. Yok şimdi Cem Poyraz falan izliyordur. Akrabalarım falan izliyordur. O olmaz. Videoda olmasak daha ağır şeylerini söylerdim de. Mesela posta şöyle yapalım. Ve tek tek sen misin? Akıllı sen misin? Ya dur. Tek akıllı sen misin? Buradan. Videodayız kardeşim. Arkadaşlar inanmayın sakın. Video, arkadaşlar kesinlikle planlı değil. Yemin ediyorum. Aa bak çıktı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi inanmayın. Sakın. İnanırsanız hesabınız gider. Bir videomun altına şu yorumu yazmışlar. Benim hesabımı hırsız çaldı diye. İnanmayın arkadaşlar. Neyse, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Ve bay bay. Kurban Bayramınız kutlu olsun.